A'da birden fazla düşman. Dolduruyorum. A'da düşman görüldü. Orada.
Sobe. Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
doksan sekiz.
Yerde kal.
Helalce.
Görüş kısıtlanıyor.
O da City'de ha.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Önünde abi.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman
Bakın şimdi.
O da orada.
kaldı.
Ultim hazır.
Sağ sağ. Ağaçta ağaçta.
Nice.
Gözlerini kapatalım. Dolduruyorum.
Yük kalmadı ki.
Orada. Gözlerini
Acıdı mı?
Abi arka geliyor. yüz yirmi Chamber. Bizim base. B'ye gitti ama galiba.
Bir düşman.
Vurma be reis.
Nice.
Hayır.
Ne görecekler ki?
Tamam.
Yavaşsın.
Al al arkam bende.
Ultim hazır. Eğil.
Arka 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 arka.
Bir düşman kaldı.
Kaldırmasaydın keşke.
Niye kaldırmayacağım kanka?
Onay kanka.
Bu final değil mi? Bir saniye kanka, ben evet. Yakın var.
Solunda abi.
Gene arkaladı bu. Anca arkalıyor.
İki. Sat.
Bir düşman kaldı.
Şurada şurada.
C'de düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Dans et doğru.
Vurdum.
Tek tabanca.
Acı birbirinizle oynadınız kova.
Kanka. Sadece zaman.
Oynuyor.
Hayır, sadece zaman.
Zol.
İzle abi.
Gözlerini kapatalım.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Hey cici.
Savunucular kazandı.